Bir sabah uyandığınızda aynaya baktığınızda yıllar boyunca yavaş yavaş gücünüzü kaybettiğinizi fark ettiğinizi hayal edin. 70 yaşına kadar kas kütlesinin %40'ını kazanabilen çok az insan vardır. Bu da korkutucu bir rakamdır. Sarkopeni, insanların genellikle sadece yaşlanma olarak algıladıkları yavaş kas kaybının resmi adıdır. En şok edici olan neydi? Çoğu zaman bu o kadar yavaş gerçekleşir ki insanlar normal işleri yapmakta zorlanmaya başlayana kadar, örneğin market poşetlerini taşımak veya merdiven çıkmak farkına bile varmazlar. Johns Hopkins Üniversitesi'nin araştırması bu bulmacanın önemli bir parçasını ortaya koyuyor. Kas kaybı fazla olan yetişkinlerde hareketlilik sorunları %32 daha fazla, bu da yürüteç, tekerlekli sandalye veya huzurevine ihtiyaç duyma olasılığını artırıyor. Bu rakam tek başına bağımsızlıklarına ve sorunlarını kendi başlarına çözme yeteneklerine gurur duyan insanları endişelendirmelidir. 65 yaşından sonra durum daha da kötüleşir. Kaslar daha hızlı güç kaybeder. Bunu sizi korkutmak için değil, çözülebilecek bir soruna dikkatinizi çekmek için söylüyoruz. Genellikle insanlar güç kaybının yaşlanmanın normal bir parçası olduğunu düşünür. Ancak yeterli miktarda belirli besinlerin bu süreci durdurmaya veya hatta tersine çevirmeye yardımcı olabileceğine dair yeni ve ikna edici kanıtlar var. Şaşırtıcı bir şekilde birçok tıp uzmanı kas kaybını şiddetlendiren önemli bir eksikliği gözden kaçırmaktadır. Yaşlıların yaklaşık %78'i bu tek besin maddesini yeterli miktarda almamaktadır. Bu da kas kaybının her geçen gün daha hızlı gerçekleşmesine neden olmaktadır. Ulusal Yaşlanma Enstitüsü'nden araştırmacılar her biri farklı faydalara sahip 6 vitamin ve mineral keşfettiler. Bu vitamin ve mineraller 70, 80 ve hatta 80 yaşın üzerindeki kişilerde bile kas liflerinin yenilenmesine yardımcı olabilir. En az bilinen bileşiklerden biri sadece 2 hafta içinde %87'sinde kas kaybını tersine çevirdiği ve %92'sinde kısa süre sonra hareket kabiliyetinde iyileşme görüldüğü gösterilmiştir. Belki de bu maddeden yeterince almıyorsunuz ve diyetinizde veya takviyelerinizde küçük değişiklikler bile güçlü kalmanıza ve başkalarına daha az bağımlı olmanıza yardımcı olabilir.
Aşağıya bir yorum bırakın ve ayrıntılara geçmeden önce nereden dinlediğinizi söyleyin. İnsanların bu sohbete katılmalarına izin verin. Ayrıca bu sohbeti yararlı bulduysanız beğendim düğmesine tıklayın ve altın yıllarınızda sağlıklı ve aktif kalmak için daha fazla ipucu almak üzere bize katılın. Öyleyse yeterince övülmeyen bu 6 kas geliştirme kahramanı nasıl çalıştıkları ve neden bu kadar önemli oldukları hakkında konuşalım. Öncelikle 6. sırada yer alan CoQ10 veya koenzim Q10'a bakalım. CoQ10 normal anlamıyla bir vitamin olmasa da hücre düzeyinde kas sağlığı için önemlidir. Kaslarınız çalışan makineler gibidir. Her birinin yakıta ihtiyacı vardır ve her hücrenin içinde mitokondri adı verilen küçük elektrik santralleri bulunur. CoQ10 esas olarak bu mitokondrilerde bulunur ve vücudunuzun ihtiyaç duyduğu enerjinin %95'inden fazlasını üretmelerine yardımcı olur. Yaşlandıkça doğal CoQ10 seviyesi %65'e kadar düşebilir. Sonuç olarak kasların yenilenmesi ve tam güçle çalışması zorlaşır. İşte o zaman her gün yorgunluk ve bitkinlik hissetmeye başlayabilirsiniz ki çoğu insan bunu yaşlanmaya bağlar. Ama hepsi bu kadar değil. Sıkça önerilen birçok ilaç, özellikle statinler, vücuttaki CoQ10 seviyesini daha da düşürür. Statinler genellikle 65 yaşın üzerindeki kişiler tarafından alınır. Buna doğal olarak azalan seviyenin de eklenmesi, geçmeyen kas ağrıları, kramplar ve genel halsizlik ortaya çıkar. Ek araştırmalar, bu ilaçları alan yaşlıların %60'ından fazlasının genellikle düşük CoQ10 seviyeleriyle ilişkili çeşitli kas sorunları yaşadığını göstermektedir. Çoğu yaşlı insan her gün 100 ila 200 miligram almalıdır. Ancak statin kullanıyorsanız 200 ila 300 miligram almanız gerekebilir. Et, yağlı balık ve tam tahıllar gibi bazı gıdalar CoQ10 içerir. Ancak sağlık sorunlarını gerçekten çözmeye yetecek kadar değildir. Bu eksikliği gidermek için takviye almayı düşünebilirsiniz. Örneklerden biri doktorun en iyi yüksek emme koatenle Bioperin'dir. Bu ürün vücudun vitamini daha iyi emmesine yardımcı olan karabiber tozu içerir. Qunol Ultra CoQ10 başka bir seçenektir. Bu ürün normal türlere göre %300 daha iyi emilen patentli bir suda çözünür formüle sahiptir.
Her halükarda ubiquinol adlı CoQ10 türünü bulmaya çalışmalısınız. Bu aktif bir formdur ve kaslarınız tarafından daha iyi kullanılabilir. 72 yaşındaki arkadaşım Ellen, statinlerden o kadar yorgun düştü ki günlük yürüyüşlerini yapamaz hale geldi ve ek CoQ10 almaya başladı. Birkaç hafta sonra eklem ağrıları önemli ölçüde azaldı ve tekrar mahallesinde yürüyüş yapabilir hale geldi. Bu sadece bir hikaye ama CoQ10'un yaşlılıkta ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. D vitamini listemizin 5. sırasında. Kemiklerin sağlıklı kalmasına yardımcı olduğu iyi bilinir. Ancak kasları güçlü ve verimli tutmada da önemli bir rol oynar. Bunu daha iyi anlamak için D vitamininin her kas lifinin bir kilidi ve anahtarı olduğunu düşünün. Vücudunuzda yeterli vitamin D yoksa bu kilitler çalışmaz. Sonuç olarak kas lifleri zamanla zayıflar. Birçok araştırma yeterli miktarda vitamin D alan kişilerin yeterli miktarda almayanlara göre güç ve denge testlerinde çok daha iyi performans gösterdiğini ortaya koymuştur. Çok ilginç bir araştırma, vitamin D takviyesi alan yaşlıların %20 daha az düştüğünü göstermiştir. Bu, kasalarının daha iyi çalıştığının açık bir işaretidir. Bu avantajlara rağmen 65 yaşın üzerindeki birçok insan yeterli miktarda D vitamini almamaktadır. Yaşlıların %40'ından fazlasında D vitamini seviyesi düşüktür ve bu oran güneş ışığının daha az olduğu yerlerde, örneğin soğuk bölgelerde daha da artmaktadır. Vücudumuzun D vitamini sadece güneş ışığı altında üretildiğini unutmayın. Zamanınızın çoğunu kapalı mekanlarda geçiriyorsanız bu doğal süreç yavaşlar. Vitamin D eksikliğinin başka zararları nelerdir? Kasların kasılması için gerekli olan kalsiyumun alınmasında sorunlar. Kalsiyum peynir ve diğer gıdalarda bulunur, ancak yeterli miktarda vitamin D almazsanız kaslarınız bu kalsiyumu kullanmakta zorlanır. Basit bir kan tahlili, vitamin D eksikliğiniz olduğunu düşünüyorsanız bunu doğrulayabilir. Yetişkinler için iyi bir değer, 800 ila 1000 uluslararası birim olmakla birlikte birçok uzman, özellikle iç mekanlarda çok zaman geçiriyorsanız 1000 ila 2000 uluslararası birim almanın daha iyi olduğunu düşünmektedir. Biraz vitamin D somon, uskumru ve zenginleştirilmiş süt ürünlerinde bulunur. Ancak birçok yaşlı insan yine de takviye almayı yararlı bulur. İnsanlar genellikle Nature Made Vitamin D 3 2000 IU almayı önerir. Çünkü bu ürün D2'den %87 daha etkili bir şekilde kan, vitamin D seviyesini artırdığı kanıtlanmış olan kolekalsiferol D3 içerir.
Nordic Naturals Vitamin D3 kullanımı kolay sıvı formda üretilir. Her damla 1000 IU içerir ve vücudun vitamini emmesine yardımcı olan zeytinyağı ile karıştırılmıştır. Birkaç hafta boyunca her gün vitamin D alırsanız ayaklarınızın üzerinde daha sağlam durduğunuzu ve genel olarak daha enerjik olduğunuzu fark edeceksiniz. Harold, bir arkadaşım, bir keresinde bana, doktorunun tavsiyesi üzerine her gün vitamin D aldıktan sonra koltuktan çok daha az çaba sarf ederek ayağa kalkabildiğini söyledi. Bu küçük değişiklik sayesinde günlük hayatı büyük ölçüde değişti. B12 vitamini. Konuşacağımız dördüncü konudur. Yaşla birlikte vücut B12'yi emmek için daha fazla zorlanır ve bu da kasların yavaş yavaş zayıflamasına neden olur. Sinirler, beyinden kaslara mesajları iletmek için B12'ye ihtiyaç duyar. Düşük seviyelerde bu sinyaller düzensiz veya yavaşlar. Bu dengesizlik, koordinasyon bozukluğu ve bazen o kadar fark edilmez ki insanlar bunun yaşlanmaktan kaynaklandığını düşünürler. Büyük bir sorun B12 eksikliğinin belirtilerinin yavaş ortaya çıkabilmesidir. Yaşlı insanlar ellerinde ve ayaklarında karıncalanma veya kaldırıma basarken yavaş tepki vermeyi yaşlanmanın normal bir parçası olarak düşünebilirler. Oysa bunun nedeni B12 eksikliğidir. Kan şekerini yükseltmek için metformin veya asit reflü tedavisi için proton pompa inhibitörü kullanıyorsanız, vücudun B12'yi emilimini zorlaştırabileceğini bilmek önemlidir. B12 ayrıca sağlıklı kırmızı kan hücrelerinin üretilmesine yardımcı olduğu için de önemlidir. Kaslar sürekli oksijen alımına ihtiyaç duyar. Kırmızı kan hücreleri tam kapasite çalışmazsa kaslar yeterli oksijen alamaz ve zamanla zayıflar. Bir başka sorun da miyelin kılıfıdır. Bu sinirleri koruyan bir kılıftır. Bu kılıf yeterli miktarda B12 almazsanız bozulabilir. Bu kontrol edilemeyen titreme, dengesizlik ve ince motor becerilerinde sorunlara yol açabilir. Yaşlılar için normal norm 2,4 mikrogramdır. Ancak birçok doktor vücudun emiliminde sorun olduğunu düşünürse daha fazlasını önerir. Doğal kaynaklar arasında et, balık, yumurta ve peynir bulunur. Ancak 50 yaşın üzerindeki kişilerin %30'u midenin gıdalardan B12'yi normal şekilde ememediği bir hastalık olan atrofik gastritten muzdariptir.
Bu durumlarda takviye almak bazen en iyi seçenektir. Gero Formula'nın metil B12 içeren pastilleri, sindirim sisteminden geçmedikleri için maksimum fayda sağlamak için dil altına konulabilir. Aktif formu metilkobalamindir. Bu nedenle vücudunuzun onu dönüştürmek için ek çaba sarf etmesine gerek yoktur. Garden of Life, Vitamin Code Raw B12 bir başka tanınmış üründür. B12'nin yanı sıra bakteriler ve enzimler içerir. Sprey, özellikle hapları yutmakta zorluk çeken yaşlılar için kullanışlıdır. Hangi takviyeyi alırsanız alın, seviyenizi sık sık kontrol etmeniz gerekir. Çünkü küçük bir eksiklik gelecekte büyük sorunlara yol açabilir. C vitamini 3. sırada yer almaktadır. Genellikle bağışıklık sistemine yardımcı olduğu için bahsedilir, ancak yaşlılar için kas gücünü, koordinasyonu ve dayanıklılığı korumak için de şaşırtıcı derecede önemlidir. C vitamininin ana görevlerinden biri, vücudun kolajen üretmesine yardımcı olmaktır. Kolajen, cildimizin esnekliğini koruyan bir proteindir. Ancak kolajen lifleri kaslarımızdan da geçer, kemiklerimizi birbirine bağlar ve hareket ederken kaslarımızı sabit tutar. Yeterli C vitamini almazsanız bu bağlar zayıflar. Bu da kaslarınızın iyi çalışması için gerekli olan sağlam temele sahip olmadığı anlamına gelir ve kasların yırtılmasına veya yaralanmasına neden olabilir. C vitamininin bir başka özelliği de hücreleri hasardan korumaktır. Serbest radikaller zamanla kas hücrelerine zarar verir ve bu da doku tahribatına yol açabilir. C vitamini bu radikalleri ortadan kaldırarak kas dokusunun tahribatını yavaşlatır. Karnitinin üretiminde gerekli olduğu için enerji elde etmek için de önemlidir. C vitamini eksikliği durumunda kaslar enerjiyi daha hızlı tüketebilir. Çünkü karnitin yağın enerjiye dönüşmesine yardımcı olur. Çoğu uzman yaşlıların günde 75 ila 90 miligram alması gerektiğini savunurken bazıları kasları korumak için günde 200 ila 400 miligram almanın daha iyi olduğunu düşünmektedir. Portakal, çilek ve kivi gibi meyveleri veya brokoli ve dolmalık biber gibi sebzeleri yiyebilirsiniz. C vitamini vücutta büyük miktarlarda depolanmaz, bu nedenle düzenli olarak gıdalardan, takviyelerden veya her ikisinden birden almanız gerekir. Vitamin almak istiyorsanız Thorne Research Vitamin C with Flavonoids'e bakın.
Flavonoidler sayesinde C vitamini hücrelerde daha uzun süre kalır. Bu da vücudun onu daha iyi emmesine ve vücuttan atılmamasına yardımcı olur. Livon Labs'ın lipozomal C vitamini de ilginç bir üründür. Vitamini küçük fosfolipid kabarcıklarıyla çevreler, bu da vücut tarafından emilmesini önemli ölçüde kolaylaştırır. Bazı araştırmalar bu yöntemin çözünürlüğü %98 oranında artırdığını ve böylece kaslarınızın tam verim almasını sağladığını göstermektedir. Arkadaşım Lucy, C vitamininin ne kadar önemli olduğunu kendi deneyimiyle öğrendi. Günlük antrenmanlarından sonra kaslarında garip bir ağrı hissettiği için sadece daha fazla dinlenmesi gerektiğini düşünüyordu. Ancak C vitamini takviyesi almaya başladığında antrenman sonrası iyileşme süresi çok daha iyi hale geldi. Bana bu basit vitaminin sağlığı ve kaslarının dayanıklılığı için ne kadar önemli olduğunu hiç bilmediğini söyledi. Sırada bir başka mucize var. Magnezyum. Magnezyum, vitamin olmasa da sinir ve kas fonksiyonları için önemli bir mineraldir. Ayrıca yaşlıların beslenmesinde en yaygın eksikliklerden biridir ki bu çok üzücü. Birçok kişi kas spazmları, kramplar veya sürekli yorgunluk sorunları yaşamaya başlayana kadar eksik olduğunu bile fark etmez.